Belediye başkanlarıyla da ilişkisi var.
Başka belediyelerle de aynı şekilde para ilişkisi var.
Mesela bakın şu anda bir haber kaynağım yine bana bir mesaj atıyor. Diyor ki Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen'in de belediye başkanı olması için bizzat uğraşmıştır diyor.
Aykut Erdoğdu.
Aykut Erdoğdu. Yeğeni, efendim?
Antalya değil mi? Antalya değil mi Konyaaltı dediği?
Evet.
Hı hı.
Yeğeni Onur Alptekin özel kalem Antalya Konyaaltı özel kalemde çalışıyor şu an diyor. Yeğeni Onur Alptekin özel kalem Antalya Konyaaltı özel kalemde çalışıyor diyor.
Aykut Erdoğdu'nun yeğeni.
Evet. Şimdi Murat Bey, ben sizi belediye başkanı yapacağım. Arkadaşım, yeğenim sizin özel kalem müdürünüz olacak. E peki bu Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinde biliyorsunuz vefat eden de oldu aralarında.
Hı hı.
Oradaki çalışan Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlerindekilerin hepsi dışarıda kalacaklar. Niye? Aykut Erdoğdu'nun yeğeni gelecek çünkü.
Yeğeni gelecek.
Bu mudur Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki liyakat anlayışı? Ben bunları söylüyorum. Doğruları anlatıyorum. Ve ben bu konuşmaları yaptıktan sonra özellikle en çok bana teşekkürü Cumhuriyet Halk Partileri ediyor. Çünkü neden? Yani onlar da emek veriyorlar, bir mücadele yapıyorlar. Ama bu mücadelelerin karşılığında elden para almalar, kime verdikleri belli değil. Bu 30 bin lira kime verdiğini biz bilmiyoruz. Diyor ki parayı ben almadım, muhasebeye yatırın dedim diyor. E şimdi bu adam resmi olarak para verilmiyor ki bu kişilere. Nasıl 30 bin lirayı nereye yatırdınız?
Yatırmıyor. Nakit olarak geliyor zaten.
Elden paralar alınıyor.
Tabii.
Belediye başkanları belli yerlere finansman sağlıyor.
Bir para trafiği var ve elden dönüyor bu trafik.
Demek bir belediye başkanı finansmanı sağlaması için demek ki meşru olmayan bir yoldan bir para alması lazım.
Evet.
Ki bu paraları dağıtabilsin.
Aynen.
Umarım İçişleri Bakanlığımız, savcılıklarımız bu konuları detaylı olarak araştırır. Vatandaşın parası nereye gidiyor? Bu da ortaya çıkar.
Bu konuyla ilgili de bir rahatsızlığımı iletmek istiyorum.
Tabii.
Türkiye'de maalesef liyakat, maalesef ama maalesef hiçbir kurumda, hiçbir kuruluşta tam olarak işletilemiyor. CHP'de olduğu gibi. Sadece CHP'nin sorunu değil, bunu anlatmak için söyledim.